Selam Mia. Orada gerçekten eğleniyorsun gibi görünüyor. Wow Mia, bu çok etkileyici. Dikkat et. Of, dikkat et Mia. Olamaz! Mia, iyi misin? Düştüğünde bir boruyu mu kırdın? Şimdi kuyu taşacak. Hemen Mevri'yi aramalıyız. Hemen döneceğim Mia. Selam Mevri. Neden bu kadar üzgünsün? Anladım. Keşke trambolinin seni gökyüzüne fırlatıp uçabilmeni sağlasaydı. Eminim bir gün başaracaksın ufaklık. Bu arada senin için bir görevim var. Mia dönerken kuyuya düştü. Ve kuyu taşmak üzere. Hızlıca yardım edebilir misin? Hehe! <laughs> Mia hala orada mısın? <laughs> Kuyunun yarısı suyla dolu Merrick. <laughs> Mia'ya kim yardım edebilir? <laughs> Milo ve Mitch. Tabii ya. Hadi gidip onları alalım. <laughs> Merhaba canavar vinçler. Bir şey oldu. Çocuklar. Çocuklar. Mevri'nin yardıma ihtiyacı var. Mia kuyuya sıkıştı ve taşmak üzere. Yardım edebilir misiniz? Tamam, hadi gidelim o zaman. İşte orada. Acele edin çocuklar. Boğulmak üzere. Endişelenme Mia. Mevrik seni çıkartmak için yardım getirdi. Neredeyse oldu çocuklar. Kancanızı kullanın. Yakaladık. <laughs> Mia! Düşmemeye çalış! Yardımınız için teşekkürler Vinçler! Birlikte çalıştığınız zaman harika bir ekip oluyorsunuz! Şimdi bu boruları nasıl tamir edeceğiz? Maverick, Mia sana teşekkür etmek için bir şehir turu attırmak istiyor. Sonunda uçuyorsun Maverick. Tadını çıkart. <laughs> Selam Mia. Wow, bu oh. harika bir <laughs> resim. Henüz sadece öğreniyor musun? Gerçekten etkilendim. Selam Marty. Neler çeviriyorsun? Hey bu hoş değil. Aman Allah'ım. Aa, resmin için üzgünüm ya. Ama her zaman baştan başlayabilirsin. İddiasına varım Mevrik, Marty'e dersini vermesi için Oo, sana yardım edebilir. Hadi. Hey Mevrik, yemek için vakit yok. Mia, Marty'nin izini bulmak istiyor. Aa, yardım eder misin? Marty, Mia'nın resmini mahvetti Hı? ve kaçtı. Onu bulmamıza yardım Aa, edebilir misin? Hey. Harika. Teşekkürler Aa. Mevrik. Hadi seni hazırlayalım. Bravo. 哼，嘿嘿。 Neden duruyorsun? Hey Mo! Resminde çizikler oluştu değil mi? Aa güzel bir fikir Mevrik. Mo, Martin'in izini bulmamıza yardım eder misin? Harika. Hadi gidip Mia'yı alalım. Hey Mia, Maverick ve Mo Marty'yi bulmaya yardım etmek için burada. Güzel fikir. Eğer ayrılırsak Marty'yi daha çabuk buluruz. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Hmm, onu buralarda görmüyorum. Burada da Marty'den herhangi bir iz yok. Hey, şu Marty değil mi? Çocuklar, niye onu buldu? Acele edin. yakalamak için güçlendiricilerini kullanabilirsin Maverick. İşte bu. Wow. Hey, wow. Oh. Hey, o kaçmaya çalışıyor. Durdur <laughs> onu Mo. <laughs> İyi iş çıkardın. Oh oh. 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 <laughs> i̇şte birilerine sataştığın zaman böyle olur Marty. Oh. Çamurun içinden çıkmak için yardım ister misin? Nevrek <laughs> haklı. İlk önce resmini mahvettiğin için Mia'dan özür dilemen lazım. Gördün mü? O kadar da zor olmadı ve Mia seni affediyor. Hadi şimdi seni oradan çıkaralım. <laughs> Halatı olan var mı? Güzel. Pekala, şimdi çekin. <laughs> Mia resim alıştırmalarını Mart üzerinde yapsa sizce de adil olmaz mı? <laughs> ne kadar da eğlenceli bir fikir. Wow, çizikler hiç belli olmuyor. İyi iş çıkardın Mia. Ve şerit banttan çok daha iyi görünüyor. <laughs> Sen de harika görünüyorsun Marty. Ama bir daha arkadaşına karşı kötü davranırken iki kere düşünmelisin. Özellikle resim çizebilenlere karşı. Bugünkü harika bir takım işiydi çocuklar. Bir dahaki sefere görüşürüz arkadaşlar. Görünüşe göre sıkı bir yarış oluyor. Haçıran'ın Marty oldukça iyi bir gösteriydi. Kendine fazla güvenme Marty. Daha yarış bitmedi. Marty dikkat et. <laughs> Gövdenin altında bir delik var Marty. Dur. Marty, Mo nerede? Ortalıkta görünmüyor. Onu görebiliyor musun? <laughs> ah neyse ki. İşte orada. Dayanın çocuklar. Maverick size yardım edecek. Selam Maverick. Marty ve Mo'nun yardıma ihtiyacı var. Görün oraya gidebilir misin? Aha. Gördün mü Maverick? Hızlı olmalısın. Selam Mia. Hey. Çok iyisin ama lütfen biraz dikkatli ol. Bu konilere çarpmak istemezsin, değil mi? <laughs> Mia, işte mevrik geliyor. Acil durum var. Oh. Oh. <laughs> Marti ve Mo tehlikede ve sana oh, ihtiyaçları var. Donanmıyor. Sahildeler. Gelebilir misin? <laughs> Bak Mia, işte oradalar. Acele et. Hmm. Oh, oh, hmm. oh. Hmm. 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 Haymo, Mia geliyor. Az kaldı çocuklar. Az kaldı. Eğleniyor musun bu? Çok iyi bir ekip çalışmasıydı çocuklar. Marty, görünüşe göre Mevrik dileğini halletti. İyi görünüyorsun. Yarışa tekrar başlamak ister misin? Mo bugünlük bu kadar aksiyon yeter diyor. Ama siz çıkabilirsiniz. Peki Marty ile Mi arasında bir yarışa ne dersiniz? Havaya karşılık su. Ne düşünüyorsunuz çocuklar? Tamam Mevrik, sen saymaya başlayabilirsin. Hazır. Bekle. Başla. Bol şans canavarlar. Dikkatli olun. Yakında görüşürüz.